Herkese merhaba, ben Sercan Eskisaraç. Arkadaşlar bugünkü konumuz ilişki özelinde kaybetme korkusu üzerine olacak. Gündemimizde yeni erkekler var. Söz konusu erkekler olduğunda şayet ilişkide kaybetme korkusu yaşayan taraf ise davranışlarını ve ruh halini anlayabilmemize olanak sağlayacak 7 ayrı işaret hazırladım sizler için. Bu 7 ayrı işarete göre erkeğin yaşadığı durumu tespit edebilir, onları sobeleyebiliriz arkadaşlar. Öncelikli olarak maddelere geçmeden önce bir ilişkide asla ve asla karşı taraf sizinle ilgili ben ne yaparsam yapayım beni terk etmez, her ne yaşarsak yaşayalım beni her zaman affeder gibi düşüncelere kesinlikle ve kesinlikle kapılmamalı. Şayet bu düşüncelere kapılıyorsa bir erkek sizi cepte görüyordur ve bu ceptelik hali ilişkide sizi üzen, sizi o ilişkide asimile eden ve sizin hak etmediğiniz davranışlara maruz kaldığınız bir süreci yaşamanıza neden olabilir. Açıkçası ceptelik bir ilişkide sonun başlangıcıdır arkadaşlar. Bununla beraber bir ilişkide tarafların o beni asla terk edememez duygusundan çıkıp eğer işler yoluna gitmiyorsa, taraflar birbirini mutsuz ediyorsa beni terk edebilir algısının mutlaka mutlaka ilişki özelinde olması gerekir. Ve bu da bir çeşit kaybetme korkusu yaratır. Bu kontrol edilebilir seviyede ise bu ilişkiye fayda sağlar. Dediğim gibi paranoyaya karşıyız bu durumda. Yani ortada kaybetme korkusuna neden olabilecek hiçbir durum yokken taraflardan biri paranoyak düşüncelerle bu psikolojiye kendini sokabilir. Bu psikoloji o ilişkide gerçekten o hayatındaki kişiyi kaybetmesine de neden olabilir. Kastımız bu değil ama bir kaybetme korkusunun varlığı o ilişkiyi diri tutar. Tarafların birbirlerine net bir şekilde duygularını, düşüncelerini geçirebilmesi için fayda sağlar. Sevmek ve sevilmek için elinden geleni yaparlar. Bir çeşit seferberlik olur. O kaybetme korkusunun belli normlarda, belli standartlarda olması o ilişki için çok ama çok önemlidir arkadaşlar. Şimdi gelelim maddelerimize. Notlarımı aldım. Notlarım üzerinden devam etmek istiyorum. Birinci maddemiz, kavgalarınızın bir günden fazla sürmemesini sağlar. Açıkçası kavgadan kastım tartışmanın bir tık daha yükseği, sesin yükseldiği, aslında bunu da tasvip etmiyoruz ama sesin yükseldiği, bazen lafın nereye gittiğini bilmediğimiz bir an olur ya, bu tarz anlardan bahsediyorum. Diğer türlüsü zaten kadına uzanan eller kırılsın, kadına şiddeti lanetliyoruz. O kısımda zaten değiliz.
Bununla beraber kavgayı da tasvip etmiyoruz ama yaşanabiliyor hayatın bazı gerçekleri. Şimdi böyle bir durum yaşandığında erkek bunu yarına taşımaz veya öbür güne taşımaz. Yani siz bazı söylemlerinizle, bazı tavırlarınızla bu kavgayı, bu tartışmayı tekrardan körükleyebilirsiniz ama erkek kaybetme korkusu yaşadığı için asla ve asla bu korkuyla o kavgayı sürdürülebilir hale getirmez. Çünkü o kavga ne kadar çok uzun sürerse o ilişkinin bitme ihtimali, sizi kaybetme ihtimali artar. Onun için erkek burada geri vitestedir. Bir diğer maddeye gelelim. Sebepsiz hediyeler. Açıkçası normalde ilişkide o kaybetme korkusunun ayyuka çıkmadığı dönemde erkek özel günler hariç hediye ile gelmiyorsa size, bu kaybetme korkusunun olduğu süreçte erkek alakalı alakasız sizi sürprizlerle, hediyelerle şaşırtmaya çalışacaktır. Açıkçası o ilişkideki bazı şeylerin rayından çıktığını ona düşündürten şey her neyse o gediği, o problemi bununla kapatmaya, sizin açıkçası hediye geldiğinde her kadın mutlaka mutlaka kendini iyi hisseder, değerli hisseder. O hediyelerle erkek bu ilişkideki bu geçişi daha hızlı bir şekilde sağlamaya çalışır. Açıkçası buradaki sizin hediyelere veya ne bileyim bu bahsettiğim tüm maddelerdeki geri dönüşleriniz çok ama çok önemli. Bu dönüşlerinize göre erkek kaybetme korkusunda daha da yükselebilir, daha fazla baş edilemez bir noktaya da getirebilir kendini veya bu kaybetme korkusu daha kontrol edilebilir noktaya da gelebilir. Bir başka madde, kendi planlarını sizinle olmak için iptal eder. Açıkçası hepimizin bir hayatı var. Evli olsak da bu böyle. Kendi içimizde bir özel yaşam alanlarımız mutlaka olmalı. Bazen erkek de siz de arkadaşlarınıza nasıl plan yapabiliyorsanız, bugün de görüşmeyelim diyorsanız veya evliyken de akşam yemekten sonra ben arkadaşlarıma çıkmak istiyorum dediğimde siz ya da o giden kişi her kimse, geri kalandaki kişi buna saygı duyuyorsa, burada kaybetme korkusu söz konusu olduğunda bu planların daha çok özel bir kişinin özel planlarının ertelendiği ya da ertelenmeyecek bir noktada ise zamanın olabildiğince kısılıp merkezde sizin olduğunuz, sizinle vakit geçirdiği kısmın daha yoğun olduğu bir süreç yaşanır. Dediğim gibi erkek burada açıkçası yaşadığı sorunları, kaybetme korkusunu tolere edebilmek için olabildiğince size yağmaya çalışır. Bu tavırlarından da erkeğin yapmak istediğini daha iyi okur ve anlarsınız.
Bir diğer madde, sizinle çatışmalardan kaçınarak uzlaşma yoluna gider. Açıkçası dediğim gibi ilk maddede bahsettiğim gibi kavga ve tartışmalarda çatışmalar, tartışmalarda olabildiğince kaçınır. Çünkü bu açıkçası ilişkiye iyi gelen bir şey değil. Tabii ki ilişkide tartışma olacak ama bu tartışma hele hele erkek kaybetme korkusu yaşıyorsa bu erkeğin en tercih etmeyeceği durumlardan biri. Tartışmalar, kavgalar, fikir ayrılıkları. Bunları hiç tercih etmediği için erkek daha çok burada mülayim bir havaya, pamuk helva gibi bir şey olmaya başlayacaktır. Yani geri geldiğinde peki hayatım sen nasıl istersen öyle olsun. Normalde bu tarz cümleleri kullanmadığını düşünürken, bu tarz cümleleri hiç onun tarzı değilmiş diye düşünürken erkek bir anda pamuk helva olmaya başlar. <laughs> Kaybetme korkusu böyle bir şey. Bir diğer madde, sizinle geleceğiniz hakkında konuşur, ilişkinin geleceği hakkında. Açıkçası ilişkinin geleceğiyle ilgili konuşurken açıkçası sizin fikirleriniz çok ama çok önemlidir. Mesela o sizinle ben seninle evlenmeyi dahi düşünüyorum gibi cümleler ile yaklaşabilir. Seninle uzun bir ilişki istiyorum. İlişkimizin olabildiğince uzun soluklu olması, sonuna kadar seninle gitmek istiyorum tarzında size yağabilir. Burada açıkçası sizin vereceğiniz cümle çok ama çok önemli. Siz ona ben seninle henüz uzun bir ilişki düşünebilecek kadar kendimi yoğun hissetmiyorum tarzında bir dönüşle onu karşılarsanız erkek bu kaybetme korkusunu kontrol edilebilir seviyenin, yani kontrolü kaybedebilir. Kaybetme korkusunun daha da ayyuka çıktığı bir durumda erkek bu pamuk helvalığı daha da artacağı için aslında hiç hoşunuza gitmeyecek, belki de hiç tanımadığınız bir yüzüyle daha böyle sizin etrafınızda pervane olmuş bir hale dönüşür. Belki de bu sizin bundan önceki ilişkinizin bundan önceki döneminde sizi onunla bir araya getiren, birbirinizi çeken onun spesifik davranışlarının dışında hareketlerle belki de gerçekten kaybetme korkusuyla bunları, bazı şeyleri tolere etmeye çalışırken hakikaten de ilişkinin bitme noktasına getirebilir. Aslında bu durumlar, bu hissiyatlar tam bir bıçak sırtı. Bir diğer madde de ailenizi, arkadaşlarınızı, onlarla olan ilişkilerini önemser.
Açıkçası tabii ki aslında dikkat ederseniz maddelerde hep sizin hoşunuza gidebilecek. Açıkçası bir erkek kadının ailesini merak etmesi kadın özelinde çok ruh okşayıcı bir şey. Yani sadece ve sadece sizi önemsemesinin yanında hem ailenizi, aile bireylerinizi de ilgileniyor olması, onlarla ilgili de sorular sorup onları da tanımaya çalışması veya arkadaşlarınızla ilgili de fikirler sahibi olması sizi değerli hissettirecektir. Yani erkek gitgide şirin baba olmaya başladı. <laughs> Hal böyle olunca da tabii ki sizin bu modları, erkeğin bu modları hoşunuza gidecektir. Böyle olunca da erkek sizin geri dönüşlerinize göre dediğim gibi kaybetme korkusunu yavaş yavaş tolere eden bir hale dönüşecektir. Son maddemizde hatalı olduğunda hatasını kabul eder ve yanıldığını size, yani yanıldığını onaylar. Şimdi arkadaşlar, hatalarımızı kabul etmek büyük bir devrim aslında. Hepimiz hata yapıyoruz. Çok da normal bu. Fakat hatalarımızı kabul etmek, hele hele bir ilişki özelinde evet ben hatalıyım diyebilmek büyük olay. Hal böyle olunca da bu hatalarımızı kabul etme kısmı, kaybetme korkusu yaşayan bir erkek için normalde bundan öncesinde daha dik başlıydı. Normalde dediğim dedik çaldığım düdüktü. <laughs> Ne oldu bu adama? İşte adam pamuk helva oldu, şirin baba oldu. <laughs> İşte bu kaybetme korkusu insanlara bunu yaptırıyor. Erkeklere bunu yaptırtabiliyor yani. Hal böyle olunca da peki hayatım, özür dilerim. Normalde hiç özür dilemeyen adam kaybetme korkusu yaşıyorsa hatalı olduğunda özür dileyebilir. Bu tarz davranışlarla sizi şaşırtacaktır. Dediğim gibi arkadaşlar, kaybetme korkusu erkeğin ilişki özelindeki özverisini, çabasının volümünün daha da yükselmesine neden olur. Ama dediğim gibi bu öyle bir bıçak sırtı ki bundan önce siz alışa gelmediğiniz tarzda onda sevdiğiniz huyları bu kişinin dışındaysa, atıyorum onun daha böyle maço halleri, daha böyle dik duruşu, daha böyle nasıl diyeyim size, hani az önce dedim ya, dediğim dedik çaldım düdük halleri sizin hoşunuza gittiyse, kaybetme korkusu yaşadığında biraz daha yumuşak bir geçiş olduğu için, daha böyle pamuk helva olduğu için bu erkek size bu hali tam anlamıyla hitap da etmeyebilir. Hakikaten de bu kaybetme korkusuyla o ilişkiyi kaybetme noktasına da getirebilir. Yani bu negatif düşünceler, evet ilişkide bazı şeyler çatırdıyordur ama bu negatif düşünceler bir şeyleri toparlayayım derken darmaduman edebilecek noktaya da gelebilir. Bu birazcık da bıçak sırtı bir durum.
Ama erkek ruh hali bu ruh haline büründüğünde davranışları bu ve buna benzer şekilde olur arkadaşlar. Sizlerle paylaşacaklarım şimdilik bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer anlattıklarım, paylaştıklarım hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve uygunsa da kanalıma abone olmayı ihmal etmeyin. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.